Kayıt. Evet kamera. Mis gibi. Lezzet kokuyoruz maşallah. Gel kamera gel. Hardal soslu köfte, kaşarlı köfte. Evet kamera. Evet. Ne diyorduk? Mantarlı büftek. Evet. Dana tas kebabı. Atom biberli. Evet, kadın budu köfte. Arascan spesiyel çıtır patatesli yoğurtlu kamera. Evet. Kuzu haşlama, incikten, koldan, böbrek yatağından. Evet. Arnavut ciğeri olmazsa olmazımız. Çiftlik kebabı dana etli. Gel kamera gel. Şuraya bak. Efsane. Dana tandır. Mükemmel ötesi bir şey. Evet kamera gel. İç pilavım. Pirinç pilavım. Patates pürem. Evet, fırında köfte kameram. Bostan piliç. Kamera. Güveçte nohut, atom biberli. Efsane. Buharı üstünde. Evet, lahana sarması etli. Ekşili köfte. Fırın piliç. Soslu makarna. Evet, zeytinyağlılar da bende. Zeytinyağlı bezelye. Taze fasulye. Şöyle karışık kızartmam. Deniz fasulyesi. Yoğurtlu tarator. Yuvalama köftem. Ispanak. Kabak söte. Bamya. Turpotu. Afiyet olsun. Maşallah. Evet. Her salı ne diyorduk? İşkembeli nohut kamera. İşkembeli bak. Şunun güzelliğine bakar mısın? Of. Kamera of. Acı biberinden de atalım. Hafif suyundan da verelim. Anlatılmaz yaşanır. Her salı bekleniyorsunuz. Afiyet olsun. Evet kamera, ne diyorduk? Hayırlı cumalar, hayırlı işler. Gel. Gel. Çorbalar. Ezogelin çorbası. Tavuk suyu çorbası. Gel kamera gel, tezgahımıza gidelim. Çok şükür. Tire köfte, patatesli yoğurtlu yapıyorum. Gel kamera. Dana tandır. Buharı üstünde. Maşallah lokum gibi eti var. Evet. Kuzu incik haşlama. Kuzu kapama diyorum. Ankara tava. Arascan spesiyel çıtır patatesli yoğurtlu yapıyorum. Etli lahana sarması. Tavuk etli kereviz. Kamera. Dana haşlama. Mükemmel. Lokum.
Tas kebabı. İç pilavı. Patates pürem. Beğendili piliç. Köz patlıcanlı kaşarlı. Karnıyarık. Pirinç pilavım. Gel kamera. Güveçte kuru fasulye. Mis. Kaşarlı abant köfte sebzeli. Sebzeli köfte. Şöyle fırında kaşarlı köfte patlıcanlı. Olmazsa olmaz tezgahımızın Arnavut ciğeri patatesli yeşillikli. Gel zeytinyağlılar da benden. Evet, zeytinyağlı barbunya. Taze fasulye. Bamya. Şöyle kerevizim var. Yoğurtlu semizotu. Evet. Şöyle semizotum var. Kamera, cibezim. Hepsi bunların zeytinyağlı. Biber dolması. Şöyle deniz fasulyesi. Brokoli, yoğurtlu patates. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. İçinde bizim de. Evet kamera, tezgahımız hazır. Soslu spagettim. Kuru köfte, yoğurtlu soslu. Fırın pilincim var. Şöyle şiş köfte. Evet kamera. Bugün günlerden işkembeli nohut. Soğuklar geldi. İşkembe kokusuna bakar mısın? Buram buram kamera. Evet, karışık dolmam var. Pirinç pilavım. Şöyle keşkeğim. Patates püresi. Ekşili köfte. Şekil bol patatesli, bol havuçlu, bol sulu. Evet efendim, Macar ulaş. Pürenin üstüne yapabilirim. Keşkeğin üstüne yapabilirim. Kağıt kebabı. Dana elbasan. Evet, kuzu kapama. İncikten görüyorsun kamera. Evet kamera gel. Gel böyle. Hindi rosto. Fırında buharda direkt. Tavuk şinisel. Evet, tezgahımızın olmazsa olmazı tas kebabı. Patates püreli servis ediyorum. Olmazsa olmazı Arnavut ciğeri, patates püreli, beğendili köfte, köz patlıcanlı kaşarlı. Evet, çorbalarımız da tavuk suyu çorbamız. Şöyle ezogelinimiz. Kamera bitmedi, gel. Gel kamera gel. Evet, cacığımız, yoğurdumuz, Kemalpaşa tatlısı, kabak tatlısı, tel kadayıf, kazandibi. Şöyle çilek kompostomuz ve keşkülümüz. Afiyet olsun. Evet kamera, bugün günlerden altı Eylül Salı. Gel, bugün değişiklik yapalım. Fırında sütlaç, keşkül, Kemalpaşa, kabak tatlısı, kazandibi, meyve olarak karpuzumuz, çilek kompostomuz ve cacığımız, kaymaklı yoğurdumuz. Kamera gel. Takipte kal, gel.
Evet, çorbalardan mevsim sebze çorbamız. Şey, domatesli şehriye. Gel kamera. Tere köfte, patatesli yoğurtlu. Ispanaklı kaşarlı piliç. Beğendili kebap, köz patlıcanlı kaşarlı. Evet kamera gel. Dana haşlama. Lokum. Arnavut ciğeri, patatesli yeşillikli. Maşallah tezgaha sığmıyoruz kamera. Tas kebabı. Evet, şehriyeli Ankara tava. Çiftlik kebabım, dana etli. Evet kamera. Dana tandır. Şuraya bakar mısın? Dumanı üstünde kamera. Gel gel. İç pilavım. Ekşili köfte. Patatesli havuçlu, bol sulu. Abant köfte, kaşarlı abant köfte. Patates püresi. Pirinç pilavım. Fırın piliç. Etli dolma. Kamera gel. Müthiş. Etli nohut güveçte. Karnıyarık. Zeytinyağlılar sende kamera. Yavaş. Evet kamera. Hayırlı haftalar, hayırlı işler. Tezgahı anlatmaya gerek yok. Yine hazır ve nazırız. Gel kamera gel. Bugün Anadolu'ya gidelim gel. Gel. Şuraya bak kamera. Güveçte kuru fasulye. Öyle bir şey olamaz ya. Efsane. Gel kamera, suyundan bol. Evet, siz etli mi seversiniz etsiz mi? Ama ben etçiyim kamera. Gel kamera gel. Şunun güzelliğine bakar mısın? Afiyet olsun. Evet kamera, on iki Ekim çarşambadan devam ediyoruz gel. Kemal Paşa tahinli cevizli yapıyorum. Evet. Kazan dibine bakar mısın kamera? Yayılıyor. Evet, tel kadayıfım. Tahinli cevizli servis ediyorum bunu da. Şöyle cacığım var. Kaymaklı yoğurdum var kamera. Gösterebilirsin. Gel bakalım kamera gel. Evet. Çilek kompostomuz. Tanelere bak. İçine bak. Devamı. Şöyle keşkülüm var. Ve ne diyorduk? Olmazsa olmaz fırın sütlaç. Bak şu fırın sütlacın güzelliğine bak. Siz yanmış mı seversiniz? Yanmamış mı? Şu şekilde. Ama ben yanmış severim. Gel kamera gel. Bunun üstüne şöyle boldan ceviz. Tadına bakmak ister misin?
Yok abi, bizde yok ya. Oluyor ama sana beş beş tane değil. Vallahi eskiden çok vardı. Yoksa
Kamera mükemmel. Böyle bir şey yok. Evet kamera gel.
Macar ulaş. Dana etli Macar ulaş. Olmazsa olmaz. Arnavut ciğeri. Patatesli yeşillikli. Gel kamera. Dana haşlama. Löpetten. Kemiksiz. Kuru köfte. Yoğurtlu soslu. Çıtır patatesli Konya spesiyel. Çıtır patatesli yoğurtlu soslu. Kuzu incik. Şöyle ıspanaklı kaşarlı boranı köfte. Çiftlik kebabım dana etli. Gel kamera. Tavuk etli kereviz. Evet, olmazsa olmaz. Keşkekli. Dana keşkek, kuzu keşkek yapabilirim. İsteğe bağlı. Bostan köfte. Fırın piliç. Güveçte kuru fasulye. Pirinç pilavı. Etli lahana sarması. Ekşili köfte, bol sulu. Arascan spesiyel. Erişte makarna. Zeytinyağlılar sende. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. İçinde bizim de.